Şimdi arkadaşlar biz hepimiz Bayraklı Meclis üyesiyiz ve Bayraklı'mızı seviyoruz. Ve Bayrak'taki depremzede yurttaşlarımızın derdi, Cumhuriyet Halk Partisi grubu arkadaşlarımızın da derdi, AK Partili meclis üyesi arkadaşlarımızın da derdi, Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki meclis üyelerimizin de derdi. Öyle mi? Öyle. O zaman gelin hep beraber, hep birlikte buradan meclisimizden bir karar çıkaralım. Nasıl Elazığ Afet Bölgesi ilan edildiyse Hodri Meydan, gelin Bayraklı'ya Afet Bölgesi ilan edelim. Hodri Meydan. Hodri Meydan. Hodri Meydan. Hodri Meydan. Samimiyetimizi görelim. Bütün tartışmaları bitirmiş oluruz.
Vatandaşı ayrıştırmadığınızı da görelim.
Şunu söylüyorum. Elazığ'a yapılan yatırımların hiçbirine hayır demiyoruz. Vatandaşlarımızın helal hakkıdır, devletin yapması gerekendir. Ama burada asıl mesele bu işi Bayraklı'da niye yapmıyorsunuz? Depremin şiddeti Bayraklı 6.9, Elazığ 6.5, vefat sayısı Bayraklı 117, Elazığ 41. Hani hep söylüyoruz ya, binanın hasar durumundan vazgeçmeliyiz, risk durumuyla vatandaşın derdini çözmeliyiz. Binanın hasarlı olup olmadığıyla ilgili yapılan çalışmaların tamamı politik tavırlardır. Ağır hasarlı meseleye devletin el atması, orta ve az hasarlı binaların da vatandaşa bırakılmasıyla ilgili bir süreçtir. Devlet üzerindeki yükümlülüğü evi yıkılmış orta hasarlı, az hasarlı vatandaşa hibe ediyor o boyutuyla. Elazığ'da ne yaptınız burada? Orta ve az hasarlı binaları ağır hasarlı kapsamına aldınız. Bizde niye almadınız? İki kenti kıyaslıyoruz. Şimdi bir daha kenti yeniden afete maruz bölge ilan ediyoruz. Niye afete maruz bölge ilan ediyoruz? Çünkü afete maruz bölge ilan ettiğiniz zaman depremzedelerin devlete olan borçları silinir ya da ertelenir diyoruz. Afet bölgesinde yaşayanlar için faizsiz kredi olanağı tanınır diyoruz. Afet yüzünden oluşmuş tüm mali kayıplar devlet tarafından ödenir diyoruz. Ev ve iş yerleri yıkılan vatandaşlara devlet faizsiz geri ödemeli. Yani ev ve iş yeri yapar, 2 yılı ödemesiz 20 yıl vadeyle bunu öderler. Bayraklı'ya bu işi yapıyor muyuz? Hayır. İşte kendi kaderine terk edilen bu vatandaşın yine sizin ekonomik politikalarınız gereği 400 liraya yapacak evi 1-200'e çıkardığınız için cebinde parası olmayan vatandaşa can suyu götürelim diye götürdük. Vatandaşın 100 metrekarelik dairesini 120 metrekare yapalım diye emsal artışı yapmadık biz. Vatandaşın 1 milyon 200 bin liralık giderini 600-700 bin liraya düşürmekle ilgili yaptık ve bunu da burada meclislerimizde beraber geçirdik.
Olsun hepinizden.
Laf olsun diye değil, ilk günden beri çayı olsun.
Belediye sizin belediyeniz zaten. Yani biz gelip geçeceğiz.
İzmir'in farkı.